Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Yuvacık Barajı'ndayız. Barajda su kalmamış. Onun için dikkat edin. Fazla su harcamayın. Baraj 1999 tarihinde bitti. 12 yıl sürmüş tam. Barajın şu gövdesi, geçiyoruz üstünden. Bu gövdesinde 1.520.000 metreküp malzeme varmış. Burası da su tahliyesi. Serindere, Camidere, Çataldere. Gideceğiz mi daha ileri? Ne bileyim, öbür tarafa gidelim ya. Tarihi eski köprüleri görelim. Burası da su aktarma yapılarının çıkışları. Barajın kapasitesi 60 milyon metreküp. Şu an barajda 8 milyon metreküp su var.
Gördüğünüz gibi karşılarda suyun hizası belli. Eskiden yol buradaydı işte. Böyle geliyordun. Şuradan karşıya geçiyordun. Şu da en eski tarihi köprü. Zamanında dere oradan akıyordu. 25 sene önce yol buradan geçiyordu işte. Çamur katmanına bakın işte. 25 senede 1,5 metre dolmuş.
Gördüğünüz gibi olmayan pislik yok. Çöp dediğiniz çıkmıyor. Barajı besleyen dereler. 3 tane ana dere var barajı besleyen.
Su seviyesini görüyorsunuz. En az 20 metre. İki dere bu tarafta. Bir dere de diğer tarafta. Oraya da gideceğim. Serin dere tarafından gelen dereyi de göstereceğim. Dereler akıyor. Çok iyi su geliyor ama giden su gelen suyu daha fazla demek. Hani gelen su giden suyu karşılamıyor. Barajın 60 milyon metreküp kapasitesi, 8 milyon metreküp su var şu an. Bakın bu yol, eski yol bu. Eskiden buradan geliyormuş. Yıllar önce. Buralar tamamen su altında kalıyor işte. Baraj, su yok şu an, her yer ortada. Bütün pislikler ortada. Buradan gelen su arıtılıyor ve içiyoruz işte. Buzdolabı mı? Ne bu? Aynen buzdolabı.
Evet, şimdi size birazcık barajla ilgili bilgi vereyim. Yuvacık Barajı veya Kiraz Dere Barajı iki isimde kullanılabiliyor. Marmara bölgesinin kuzeydoğusunda bulunan Yuvacık Barajı veya Kiraz Dere Barajı. Soğuk Dere ve Sıcak Dere denilen iki ana dereni beslemesiyle oluşan Kiraz Dere Barajı, Kiraz Deresi'nin oluşturduğu barajdır. Kaya gövde dolgu sistemiyle yapılmış. 5 milyon 200 metreküp malzeme kullanılmış. Şu karşıki gördüğünüz gövde. 5 milyon 200 metreküp malzeme kullanılmış orayı doldurmak için. Akarsu yatağından yükseklik yok, yaklaşık 109 metre. Normal full dolu olduğu zaman 60 hektametre küplük su almaktadır. 1 hektametre küp 1 milyon metreküp yapıyor. Bu da demektir ki 60 milyon metreküplük su oluyor burada tamamen dolduğunda. Şu an 8 milyon metreküp su var barajda.
Baby, you give me Ice and fire.
Normal full dolu olduğunda göl alanı 1,74 kilometre kare.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Barajda yıllık 142 hektametreküp içme suyu sağlanmakta.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
1994 yılında bitmiş baraj.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby,
Baraj 1987 yılında başlamış, 1999 yılında bitmiş.
myself at the spine.
Barajın yapım inşası 12 yıl sürmüş.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Kocaeli'nin içme suyunun şu an %100'ünü karşılamakta.
Baby, you give me ice and fire.
Deniz seviyesinden yüksekliği 110 metre.
You're giving me wind and rain.
Baraj gölünün etrafında çeşitli alabalık tesisleri, konaklama tesisleri
Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
bulunmakta.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Gördüğünüz gibi şu an barajda su yok.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Su savaşları ne zaman çıkar bilinmez ama yakındır.
Let's not get ahead of my time.
Bu ayda burada kar yok, su yok, yağmur yok.
Oh,
Şu an ufak ufak yağmur yağıyor sanki.
but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Şu alanlar komple baraj alanı içinde oluyor. Geçen sene bugünlerde baraj %47 su doluymuş.
oh,
Bu sene %17 dolu.
baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain.
Hani baraj dolu olduğunda, tam kapasite olduğunda 60 milyon metreküp su oluyor burada.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Şu an 8 milyon metreküp su var.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Barajı besleyen dereleri de gittik çektik.
Baby, you give me midnight.
Normal dereler çok akıyor gibi gözüküyor ama
You whip up my appetite.
sonuçta
Don't leave me here high and dry.
baraja su geliyorsa gidiyor da. Giden su gelen sudan fazla. Hani Kocaeli'nin bütün su ihtiyacı buradan karşılanıyor denilebilir.
Sadece içme suyu değil, kullanma suyu bile karşılanabiliyor yani. Büyük bir ihtimalle de öyledir yani. Kullanma suyu bile buradan çekiliyordur. Hidroelektrik santrali bir ara Büyükşehir Belediyesi aşağıda arıtma var. Arıtmanın oraya bir tane HES koymuştu. Randıman alamadı diye çalışmıyor olabilir. Hani şu anlık ondan bilgim yok. Onunla ilgili bir açıklama da yok. Ama bir ara orada bir HES yapmışlardı.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
Suyu idareli kullanalım.
Reason why,
Yoksa yakında susuz kalacağız.
by the baby, losing my mind,
Çok uzun zamandır baraj bu kadar
try to save me.
düşük bir seviyeye gelmemişti.
Feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
İki tane ana dere besliyor burayı. Sıcak dere ve soğuk dere denilen. Onlar birleşiyor, Kiraz Dere'yi oluşturuyor. Kirazlı Dere'nin üstüne de baraj yapıldı. Barajın ismi Kirazlı Dere diye, Kirazlı Dere Barajı diye de anılabiliyor. Yuvacık sınırları içinde olduğu için Yuvacık Barajı olarak da anılıyor. Birçok kişi Kirazlı Dere Barajı olarak deseniz anlamaz ama Yuvacık Barajı dediniz mi herkes anlar. Büyükşehir Belediyesi buranın etrafına çeşitli yürüyüş yolları yaptı. Yaz aylarında, kış aylarında insanlar gelsin buralarda çeşitli aktiviteler yapsın diye. Özellikle yürüyüş yollarını kullansınlar, yürüsünler. Bardak görüyor musun? Hani bir de çok pis insanlar. Barajın her yeri pislik. Adam buzdolabını atmış barajın içine ya.
Yes, 'cause you know how wild it could
Nasıl bir insanlarımız var?
to love an emotional mess. You got me, baby, I'm yours too.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı,
Me, my heart's in your You got me, baby,
beğeni yapmayı, paylaşım yapmayı unutmayalım arkadaşlar.
Hurt me, baby.
Sizler abone olur, bildirimleri açar, beğeni, paylaşım yaparsanız bana destek olursunuz. Ben de daha iyi videolar yapmaya teşvik edersiniz. Abone olalım, beğeni yapalım, bildirimleri açalım. Mümkün oluyorsa da paylaşalım. YouTube algoritması ne kadar çok izlenirse, beğeni yaparsa ona göre başka izleyicilere önüne çıkmakta videolar.